Dur onu da halledeceğim.
Ha, bazılarını elden götürebiliriz.
Ee, burada burada tek money var.
Abi şunu bir götürsenize ilk başta. Bir boşaltın. Anasını s**eyim bütün eşyaları. Degul
Dur dur amına.
Burada burada money var. Bir de bir tane tabak
Ya dur dur. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
O ses ne? Şey var, şu tarlalardaki şey var ya.
var mı?
Bilgisayar
Tarlalardaki şey var ya.
Var mı?
var ya bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım hadi. Ha ha işte o. o.
Kargalardan koruyan. Fiddlesticks koyayım anla işte ya.
Ama
Go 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 go
Go. Go
Sakin olun,
go
go go
sakin olun.
go go.
go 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 go.
<laughs>
Okay, let's go.
Let's go.
Abi, abi ben, abi, abi, where is my story?
evet, bu, bu, oyun, bu, bu oyun nasıl çalışıyormuş?
Abi, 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 abi. Bak tamama sönme map açılıyor abi.
Aha.
Dur dur bırak.
Adamı şiddet uyguluyor.
Var.
Bıraktım.
Lan ne oldu bana?
Amına abi.
Lan ne oluyor?
Ya ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Abartma. Ne oldu, ne olmuş olabilir ya?
Kanka bir dakika, biz burada kavga ediyoruz.
Beni fırlatıyor.
Bir ter, terk eder misin burayı? Neyse abi, oyun zamanı bu.
Allah Allah ya.
Ee, biz ne yapacağız şimdi?
Aa bırakın teknemi. Tekne bırak.
Loot toplayacağız.
Ne?
<laughs> Lan.
Loot toplayacağız.
Lan ben niye çarpılıyorum?
Gel gel.
Bir şey yok abi.
Dur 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 dur. Tamam. Dur dur. Bakayım. Allah Allah.
<laughs> Burası Abi bakın yaklaşmayın, elimde tüp var.
altı yüz dolarlık şey.
Abi bırak onu.
Ha, sen bırak, sen bırak, sen bırak.
Abi, abi bırak. Abi bırak. Abi bırak.
Pardon, pardon. Nerede teknemiz?
Bırak artık.
Ne oluyor?
Konuş artık.
Ne oluyor?
Yürü yürü. Tutarken yürü, daha hızlı gidiyorsun. Ya bu ne yapıyor maymun?
Nasıl yani?
Bir saniye.
Abi.
Yürüyormuş. Bak yürü, üstüne gel. İçine gel. Henüz tutarken yürüyeceğim böyle bak. Daha hızlı gidiyor. Hah evet.
Hı. Sağ ol abi.
Kim var? Hangi adam? Kanka ben de adamı ben de adamı köşede köşede iğrenç bir şey gördüm.
Bakın ben de öğrendim.
Sare kalk, Sare kalk.
Allah'ım ölmedim, bana bakıyordu.
Gitme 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 oraya gitme oraya gitme oraya gitme oraya gitme.
Ne oldu? Niye?
Büyük adamlar. Büyük adam.
Ne oldu ki?
Kanka Alp patladı ya galiba.
Patladı da.
Ah!
O ne o ne?
Ne oldu lan?
Ah!
Ne oldu lan?
Yunus.
Bırak beni.
O neydi lan?
Kanka bilmiyorum, bebe vardı bir tane.
Gel lan.
Oğlum sakin ol anladım.
Abi iyisiniz değil mi?
Abi Alperen öldü.
Dur burada ping pong raketim mi var ya?
Bir şey olmaz abi.
Aa, kaçın. Kaçıyor geliyor. <laughs> Kaçın.
Ne geliyor?
Kırmızı dev geliyor.
Aa, Kerem bebek var.
Abi ben savaşacağım.
Kerem kırmızı deve geliyor falan. Geri geldik.
Yaparsın.
Gel lan.
Dev Alperen'i
<laughs>
Alperen sarıyor gibi kanka. Tek sorun Suriyeli değil.
Kanka çok korkunç olmaya başladı bir anda oyun, niye öyle oldu?
Evet, evet.
Kanka Ece'nin leşi nerede?
Ya arkadan bebek sesi geliyor. Bu ne? Sarıya ne oldu?
Kanka bana bir şeyler oldu. Bebek beni ısırdı.
Dur, Alperen'i alacağım.
Oh vur vur. Buraya buraya. Taba bas, görüyorum.
Ece'yi aldın mı sen?
Aldım.
Tamam ben Alperen'i aldım, gidiyoruz hadi.
Hadi gidelim.
Koyuyorum.
Tamam.
E kazandık mı şimdi?
Diğer bölüme geçeceğiz bak.
Aynen. Şu an onlar doğacak ama şunun içine girme sarıya sakın.
Girersem ne olur? Beni satarlar mı?
Galiba evet.
Abi ben pahalı değilim ya. Ben...
Bir koyarım var ya şimdi sana. Arkadaşlar merhaba.
Abi bence burada doğurmasanız da doğuyoruzdur ya.
Hayır. Hayır hayır. yirmi beş can alacaksın içeri girince.
Öyle mi?
Can alıyorsun içeri girince.
Eee?
Öyle mi ya?
Eee?
Ha.
Ne yapıyorsun oğlum?
Siz nasıl takla atıyorsunuz?
Kanka
Oğlum sarıyı niye?
Zıplayıp Q'ya bas.
koşarken zıplaman lazım.
Zıpla Q'ya bas.
Abi sarıya can verdim yanlışlıkla ya.
O nasıl oluyor kanka?
Beni bir Kerem bana bir götten bassana ya, canım az.
Basayım sana gel kanka. Abi basamadım Alperen.
Arkadaşlar bu kadar samimiyet fazla. <laughs> Daha, daha yeni
Böyle biz
Abi şimdi biraz
tanıştık. <laughs>
biz Z kuşağıyız, bu normal.
heal alalım. Biraz heal alalım.
Bizde biraz hızlı oluyor.
Heal mi alalım?
Heal alalım abi, adamların canı az.
Oğlum on bir K'mız mı var sadece?
Bu neymiş?
Şuradan
Alper bu enerji şeye yarıyormuş.
iki tane orta iki tane orta heal alıyorum ben.
Silahları şarj ediyormuş.
Nerede oğlum alt? Şura mı?
Ne? Ne oluyor abi?
Şura mı heal almıyor ya?
Yunus çok da şımarmamaya çalışıyor. Zorluk imkansız.
<laughs> Oğlum çok güzel şeyler var ya. Oh.
Lan vurmayın
E şu Yunus'u...
Tamam yeter kanka bu kadar.
bana.
Yeter.
Abi şu Yunus'u biz...
A**ınıza koyun. <laughs> Şiirsi biz ne?
Tamam iki tane iki tane heal aldım.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Şu Yunus'u be...
Abi gidebilir miyiz?
<laughs> Abi!
Abi. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan ben, ben, ben ne alaka?
Gel buraya, buraya gel.
Bırakın
Al lan o.
Demek, demek benimle aynı yaşlısın ha.
beni!
Gel buraya. Ben daha büyüğüm.
Evet, evet.
Ben daha büyüğüm, gel buraya. Aa!
Vurmayın. Ya.
Bu ne abi?
Tezgah lan o.
Ne oluyor ya?
Lan ne oluyor?
Abi götüm patladı ya. Bakın artık.
Bu oyunun kontrolü çok garip ya.
Ya sen kimsin?
Canı, canın kaç?
Hop hop.
Bana niye böyle yapıyorsun?
Yapma.
Aa! Şimdi misafire böyle mi davranıyorsun?
Onu arabaya duruyoruz, ne oluyor ya?
Abi ayıp ediyor, ayıp ediyor. Abi geziyoruz sarı ya işte.
Beyler bu el
Sınırdan sınıra zıplama hesabı, öyle hesabı.
Vay be.
Abi, canlarınız kaç?
Çok biliyorum ben onları kanka.
Ver Sarı'yla kavgalıyız, böyle yüzüme gözükmesin.
doksan. <laughs> Salak üzüyor.
Kavga ettik şeyde, gemide, yolda.
Oğlum burası neresi? İlk defa oynuyorum.
Ya.
Aa bu ne? Bu ne oğlum?
Merhaba.
Yol burası güvenli güvenli bura. Bura güvenli, gel gel.
Aa gel taç var taç var.
Abi
<laughs> Ne kadar canın gitti?
Ya. Dört.
İyi fazla gitmiş.
böyle çok güvende hissediyoruz dostum.
Sevindim böyle hissetmene.
Ah!
Aha. Na na na. Aha gramofon.
Memleket güzel bu arada.
Çıkın önümden. Sarı sarı sarı.
Hayır para. Ağzına sıçayım.
Dur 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 gramofon var elimde dur.
Arkadaşlar durur musunuz lütfen?
He.
Heh.
Çekil abi.
Ya abi ne ya tam en t***. Kurban.
Çekil abi.
İçine girsene be. İçine gir şunu.
Yok ki.
Şey nerede?
Abi düşman geliyor sanki.
Depo nerede depo?
Oha çok pahalı o. Çok pahalı o. Çok pahalı sanki. dört K.
Evet.
Taşıyalım.
Bunu dikkat taşıyacağız. Ağır mı bu? Ağır galiba.
Abi, abi, abi,
Değil sanki.
Ha, emin değilim.
<laughs>
abi, abi,
Abi ne yapıyorsun orada abi?
Abi.
abi, abi, abi,
Bu ne?
Çıkamazsın oradan artık. Üstüne oturdum.
abi, abi,
Abi şunu düzgün koyalım Allah için.
<laughs> Kırıldı.
abi, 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 abi.
Hayır!
Hayır Ece.
O ne abi?
Abi düzgün koymadın.
Nasıl koyayım? Sana bırak, güvendim bıraktım.
Dur bekle şu gramofonu kaldırayım içeriden.
Abi işte düştü.
Dur dur gramofon.
Hayır abi.
Bekle. Oğlum oğlum yüzey yüzey. Bir dakika dur.
Tamam oldu. Çok güzel oldu.
Kerem şunu elimden alsana, sen de koy bunu.
Dur.
Alayım.
Dur hallediyorum.
Elimden al bunu.
Sal bir hallediyorum. Sal hallediyorum. Çok güzel bir şey yapacağım. Aa Ece bırak.
Söyle şunun içine
<laughs>
Abi ona dokunmuyor.
girsene.
Ben tuttuğum şey değil.
Neyin içine?
Ha.
Şunu şunu.
Abi gramofonu alalım.
Vay be kanka.
<laughs> Aa. <laughs>
Dur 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 dur. Sıra sıra. Sıra dur dur sakin. Yavaşça.
Abi.
Dur. Bir dakika, bir dakika.
Tamam onu da onun üstüne. Böyle bir şey yok yalnız. <laughs> Tamam bazılarını elden götürebiliriz.
Dur onu da halledeceğim.
Ee, burada burada fake money var.
Abi şunu bir götürsenize ilk başta. Bir boşaltın. Anasını s**eyim bütün eşyaları. Ne bu kere?
Dur dur amına.
Burada burada money var, bir de bir tane tabak var.
Ya dur dur.
Paranın değeri düşmüyor değil mi?
Aa ördek.
Oğlum
Ördek git.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
para yok oldu ha. Oğlum, oğlum para kaybediyoruz lan.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
O ses ne lan?
Ördek var. Sakın elleme abi.
Ne oluyor lan?
Doldu. <laughs> Doldu. <laughs> Ne oldu? Kapattın. Sarıya. Gel gel kız gel. Gel gel. Gel sen şuraya gel. Sen yakışıklı bir kardeşimsin. Gel gel.
<laughs> Sana ne?
<laughs> Gel. Neyse Yunus ya. Anlamıyorlar. Gel biz devam edelim.
Ne oldu lan Kerem?
Ben bunu alayım mı? Çok tatlı.
Oh. Tamam çıkalım.
Ceme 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 şurada yaratık var. Ceme şurada yaratık var. O ne hangi yaratık?
Biz de seni zorla sokarız. Sarayı kapat.
Kargalardan korur.
<laughs> Sarayı.
Ona benziyor. Hayır kargalardan korur amına koyayım.
Kerem buraya.
<laughs> Bırakın beni.
Hayır. Yürü tut, yürü tut.
Kurtar beni.
Ne oldu Kerem yok mu ha?
Kanka yaratık var, yaratık var.
Ya bir şey yapmıyor ya. Sevmeyeceğim onu sadece.
Oğlum ördek değil, yaratık var kapının arkasında.
Hadi lan saldım.
Hadi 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 hadi.
Gelme gelme. Gelme.
Arkadaşlar ördeğe dokunmayın.
Yaratık var.
Oğlum yaratık var, ördeği s*** şimdi kanka.
Ya sağ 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 Ece Ece ama şunu yapamak yapmaktan aciz. İşte bu yüzden sevmiyorum.
Ya orası ben bir şey yapıyorum bunu böyle.
Bana bağırmasan olur mu ya? Ben seni çok seviyorum.
Ördeği elime alacağım şimdi.
Ne var ne? Gelsin ben ne görürsün ne ne?
Oğlum şey var, şu tarlalardaki şey var ya.
Bir tane X-Men'lerden mi ne vardı, öyle bir şey vardı. Ee, kimdi ya o? Ulan kimdi? Bu değil, bu değil, bu da değil. Ya kimdi ama bu da değil lan. Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bilgisayar
Tarlalardaki şey var ya.
var ya, bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım hadi. Ha, ha işte o, o.
Kargalardan koruyan. Fiddlesticks koyayım anla işte ya. A**ayım.
Bu ne kanka?
Kaç.
Abi ördeğe dokunmayın lafında. Ne böyle anlaşılmaz geldi onu bir.
Özne ördeğe dokunma. Yüklem dokunma.
Bilerek olmamış.
Sarıya öldü mü?
Yok.
Hayır. Bana biri de önceden yazıyor. Sarıya yazıyor. Oğlum ölmüş adam.
Oğlum ne yaptın?
A**ayım.
Neyse at at. <laughs> Attım attım attım.
Attın hepsini tamam.
Tam sarıyı diğer yere kaldırırız ya.
Helal.
Sarıyı kaldıramıyoruz ama şimdi.
Ya kanka ne bileyim ben potaya geçip verdim ya.
Gel gidelim.
Şunu kafama vurma.
<laughs> Bence onlar da öldü kanka. Bu cesedini bulalım onun.
Denek anladım.
Burada ölmüş. Burada bir yerde ölmüş. Şu ka- karşıda bak. Taba basınca gözüküyor bak.
O sarı ya. Bu sarı ya.
Aynen, aynen.
Gel canım söyleyelim gel.
Şurada yeme, şurada şeye para var.
Söyle. Gel Ece. Arabaya koyalım.
Abi hayır gel gel şey burada. İkinci yer burada. Aa.
Ece arabaya koyalım. Versene onu.
Abi hayır.
Ne demek abi hayır.
Şeyleri alın. Küçük şeyleri alın ben bunu götüreyim işte.
Abi.
Ben bunu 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 bunu. Ne oluyor?
Şş, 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 şş. Korkutalım mı? Buraya getireyim. Gel buraya getireyim adamları. Şş, şu duşun içine gir. Şunun içine girsene. Şunun içine gir. Tamam. Beyler gelin, çok tatlı bir şey var burada.
Alp, Alp, Alp ses yapma. Arabayı yanına koydum, tamam mı? Ses yapma. Araba burada, araba şurada.
Ne bileyim şöyle böyle dolduramaz mıyız? Aha.
Hı hı.
Çocuk var.
Şey nerede? Abi orada ne var?
Bilmiyorum.
Abi bir tane yaratık vardı burada bir yerde ya. O ses ne?
Abi önden git bakalım. Bilmem. Git bakayım. Abi korkan çocuğumuz abi ilerle. Hayır orada bekliyor.
Bir de.
İki saattir orada bekliyor. İnanamıyorum. Koyun koyacağınızı. Koydunuz mu? Ben falan.
Ananı.
Sağ ol.
Oha!
Eksi bin beş yüz.
Beyler çok para, çok para, çok para. Çok para. Çok para.
Yunus, ay Kerem, Kerem, Kerem.
Abi şey buldum, şey buldum.
Duşa girsene bakalım ben nasıl gözüküyordum. Bir
Ece.
Kanka dur dur şunu koyayım.
dursana duşa.
Şey nerede? Araba nerede?
Ah yaratık Ece'yi dövüyor. Ananı.
Ananı s- kanka.
Aşağıda. Ördek. Git lan.
Ördek var ya kafayı yedirtecek bak.
Lan gitsene. Vururum oğlum kafanı uza. Aptal yaratık ya.
Allah belanı versin ya.
Ördeği de atalım lan içeri.
Ha. Çok seviyor ya. Oğlum burası ne böyle?
Aman orada burada yerler.
İşkence yeri gibi.
Ben burada neler yaptım ki.
Dursun kanka da bir bakayım bizimkiler ölmüş mü? Team team. Tamam.
Bana yardım edin. İki canım var. Biri bana can bas.
Abi ya yaratığın yanına gitti.
Abi.
Yaratığın yanında kafa attı bana. İki canım kaldı.
Kanka hepimiz biliyoruz ki ben bunu yapacak kadar yetenekli değilim.
Ben bastım.
Bir de daha gemiye döneceğiz.
Ben koşarım abi.
Gir lan içeri ördek. İçinde durma, içinde durma. <laughs>
Dude, uuu yakışıklı.
üç K'mız daha oldu. Beleş.
Merhaba.
Buna gerek yok, bunu kır. Gidelim.
Ne yapıyorsun ya sen?
Oğlum gidelim. Bitti oyun. O ne lan?
Merhaba.
<laughs>
Hiçbir şey göremiyorum bu arada. Aa merhaba.
Merhaba. <laughs> Bizimkileri dövmeye gidebiliriz.
Oğlum üstümüzü nasıl açıyoruz?
Ya nasıl, neye kızdın ya? Neye kızmış olabilirsin ya? Neye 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 bana?
Yaratık geldi.
Ananı.
Lan şeyi açtılar. Koş koş. Koş koş.
At. Ya abi niye bastınız ya?
Satış büyük kanka.
Abi,
Abi niye bastınız?
Kanka.
sorry abi yetişin.
Kanka var ya.
Aa.
Kanka. Oğlum bu ne büyük satış lan.
Abi niye bastınız?
Abi ne oldu
Aa,
Canımız yok.
ki?
arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Abi. Aa, ne oldu ki?
Niye basıyorsunuz abi?
Ya basmadık ya, kendi oldu.
Değil mi?
Abi yüzük almamızın bir mantığı yok.
Kanka ne olur özür dilerim.
Kanka Sarı.
Özür dilerim.
Sarı ben bacağından tutacağım, sen kolundan tut ki orospuyu. Öl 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 amına koyayım.
Yo yo.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Ölün böyle de
Aa!
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Ya.
Beyler bunlar iki K, bunları alalım. Beleş.
Oğlum amına.
Ne oldu lan?
Lan babanı babanı ara aman babanı ara aman.
Lan?
Üzgünüm seni öldürmek zorundayım kanka.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Ara lan babanı. Babanı ara.
Ne oluyor lan? Adam bir anda terörist oldu.
Yapma bana bunu. Bana ihanet etme. Bana ihanet edemezsin. Biz dostuz. Biz dostuz.
Hayır.
Lütfen lütfen ihanet etme bana.
Neden onları öldürdün?
Kerem elime geçti. <laughs>
Hayır hayır.
Aa, vurma bana.
Hayır. Abi silah alsana. Ne oluyor? Gözü yaşı. Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Nasıl yani ya?
Lan içeri gir, öleceksin öleceksin. Oğlum adam ölmüş.
Evet.
Ya kanka, ya kanka, oğlum öldüreceğim ya. Allah'tan yüz canla başlıyorum da. Al canını fulle şuradan.
Kanka dur bakayım bile.
Yılan oldu.
Kanka vallahi.
Kanka canım bir.
Kanka agresif yaptığın için öyle yaptım vallahi bak.
Ya seni var koyacağım şimdi.
Dur, canını azalan kim var şimdi?
Dur can basıyorum.
Ben on bir canım.
Abi Kerem canı full lan.
Eyvallah.
Oğlum evet canım full zaten.
Kerem bassana adama.
E basacağım domal ya.
<laughs> Eğildi bir de.
Oh ya.
Eyvallah kanka, backshot.
Abi keşke canım yüz olmasaydı.
Aa, tövbe.
Keşke. Keşke.
<laughs> Ne diyorsun?
Vurayım mı canım?
Alperen istersen başka yerlerde de verebilirim. Hır.
Kerem. Kerem ne oluyor? <laughs>
Eğil kanka. Get down.
Kanka. Nefes alamıyorum.
Get down.
Onu direkt şeye koyalım ya.
Bunu direkt içeride mi koysam?
Aynen.
Aynen.
Arkadaşlar
O, onu direkt içeri koysana.
uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak.
İçeri koy onu direkt.
Uzak dur, uzak dur.
Yavaş yavaş yavaş.
O.
O ne?
Aman sarıya uzak dur, sarıya uzak dur, uzak
Bu ne lan?
Gibi.
dur.
Lan bu ne? Bu ne lan? Ne oldu bana?
Yaratık geliyor, yaratık geliyor.
Benim niye kafam var artık?
Zarar gördü ama geliyor. Bilmiyorum abi.
Masa olsa girdim.
Merhaba.
Sana yaratık var. Oğlum kaç tane?
Kanka benim işim var, gitmem lazım.
Ya ananı avradını s***. Benim başıma ne oldu? Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Tamam tamam
Benim
Senin başına
tamam tamam.
kafamda...
Sakin ol. Sakin. Önce hızlı derin nefes yavaş. Yavaş derin nefes. <laughs> Yavaş yavaş derin nefes.
Gibi.
Kibble kurban olsun.
Kanka makinayı ya.
Kanka abi bak bir ucuna tut. Bir ucuna tutma.
Oğlum şurada uzaylı var karşımızda. Ne yapıyorsunuz?
Ya kanka.
Gitti zaten, tamam.
Oğlum ben sağ tık atınca kusuyorum bu ara.
E Kerem böyle hayatın ama. Ya kanka.
<laughs> Ya kanka yan döndü ya.
<laughs>
Dur bekle. La emmi kaplasana bunu. Oğlum kapıdan geçmiyor.
Döndür oğlum, döndür orta tuşla.
Nasıl? Aa dur sağa tık atınca dönüyor lan doğru.
La heval. Şunu bir kapıdan geçir var la. Roş baş.
İki tane yaratık öldürdüm, para beleş.
Anasını s*** makine.
<laughs> Dur üstüne kusmayayım.
Sen canın azalmıştır, ben sana can veririm.
Abi.
Ya adı kim kim? İsimli birim bu. Neyse şunu kabul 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 kabul.
Bu ne? Bunu koymayak mı?
Amına.
Koyacağız. Ya da dur. Belki yaratık çıkar. İleride bir şeyler var.
Beni kim elliyor ya?
Var on K on K'lık bina var. on K'lık bir şey var, parça var. Onu alalım gelin. Şurada şurada.
Oğlum bak testere var.
Aynen onu al oğlum. Eksi bir K daha yedi.
Beni kesme.
Kaldırın abi, kaldır abi.
altı K altı K problem yok, altı K.
O uzaylı nerede, onu öldüreceğim.
altı K altı K süper süper süper, topla gel topla gel topla gel topla gel topla gel topla gel. Çok iyi abi, çarptırma çarptırma çarptırma.
İçeri içeri koyalım kanka hemen.
Çarptırma Heval, çarptırma. Bravo Heval, bravo.
Eval eval. Am
Çok ölürsün. Aa!
alacak mı şimdi bu?
Ne oluyor ya?
Lan oğlum ölüyorum.
Oğlum bizim makineyi parçaladı ya. Alp.
Ben bu hayattan so...
Ya bak bu
<laughs>
Ece gel, Ece gel. Sana abi testlerin ananı.
Aa, aa, şey uzaylı geldi. Uzaylı uzaylı soldaki odada. La bu o**ları ne zaman gidecek ya?
Lan s**tim belamı.
Abi üstümüze kusmayın da.
Canım, canım bir
<laughs>
İkinci yeri
Bir bar
kaldı.
bulduk mu?
Bak
Evet.
taburesi üstünde.
koyayım.
Uzaylı burada.
İkinci yer var.
Yaratık O E mi peki?
Ece. Ufak bir tehlike.
Bir küçük uzaylıcık varmış. Abi bu ne helak olmuş lan herkes. Allah Allah. Sabır ya.
Ece sattı ya. Ece yazar bel. Böyle Ece yazacağım.
Abi siz nasıl öldünüz?
Kanka sarıya yengeç yapıştı.
Kanka,
Kerem
Aynen aynen.
kanka.
Kerem bak anlatabilir miyim? Kendimi savunuyorum şu an.
<laughs>
Kerem bana saldırmaya çalışırken kafasına top vurmak zorunda kaldım. Beni öldürmeye çalışıyordu beş canım var diye.
Kanka, Alperen'i, herkes Alperen'i öldürebilir mi?
Ne oldu?
Herkes Alperen'i öldürebilir mi?
Atla birbirinizi yemek zorundasınız her türlü. Gel. Gel.
Ne oluyor la orada?
Gel buraya. Gel gel.
Kerem! Kerem!
Oğlum ne oluyor orada?
Git. Git. Ana. Aaaa!
Tek yedim. <laughs>
Aaaa!
Hayır.
Aaaa! Ha. Hayır, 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 hayır.
Ne oldu lan?
Aa.
<laughs>
Güzel güzel Sarıya Sarıya bizimle oyna, oynamaya devam etsin, oyundan sıkılmasın diye Sarıya da kazandırdık.
Düşmamedim.
Beyler plan işliyor yani iş. Plan iyi işliyor.
Salak herif.
Gel sen gel gel. Gel buraya gel. Gel düello.
Ya buradan çıkar yasak, buradan çıkar yasak gel.
Dur. Gel buraya.
Patron! Patron!
<laughs> Aa, yat aşağı.